Merhaba. Evet. Kediler bir fare daha yakalamışlar.
Saçlarıma nasıl mı güç katıyor? Tabii ki yeni Elidor
Bu başarı yavru kedinin mi yoksa
yüzde doksan iki doğal kökenli formülüyle
<laughs> anneleri mi yakalayıp getirdi bilmiyorum. E, fare yaşıyor hala, ölü taklidi yapıyor. Arada bir çığlık atıyor. Olağanüstü. Evet. <laughs> Ölü taklidi yapması işe yaramıyor. Diğer yavruların pek aldırış ettiği yok. Eskisi kadar heyecanlı gelmiyor. Çünkü kardeşlerinin elinden alamayacaklarını biliyorlar ya da bu sıralarını bekliyorlar. Öyle diyeyim. Evet. Şimdi çıkıp alışverişimi yapmam gerekiyor. Kedilerin fareyle oynaması <laughs> iyi bir şey. Onların doğaları. E, evin içinde farenin olması hoş bir şey değil belki ama bu fırsatı vermek zorundayız. Anneleri getiriyor, hadi oynayın diyor. Bu da avcılık eğitimi. Ee, nereye kadar bu böyle? Yavru kedileri sahiplendirinceye kadar. Bunlara sessiz kalmam gerekiyor. Yapacak başka bir şey yok.
Doku.com'da yaz fırsatlarını kaçırma.
Evet.
Doku.com'da tek kişilik nevresim takımları yüz elli T L indirimle, çift kişilik nevresim takımları iki yüz T L indirimle, seçili pikelerde ise bir alana iki
O da doğaları. Fareyi mutlaka avlamaları gerekiyor.
Doku.com nokta com nokta tr'de.
Eski bir Çin atasözü der ki kedi fare yakaladığı sürece sadakati sorgulanmaz.
Bakıyorum da geceleri uykum
Ee, evet. Kedi fare yakalıyor.
Evoli Premium'un ağırlığının otuz katı.
Ciddi bir temizlik yapacağım evde zaten.
Bakteri tutmayan yeşil
Muhtemelen bugün de yine zamanım olmayacak.
gece boyunca rahat uyumanızı sağlıyor.
Şimdi çıkıp alışveriş yapmaktan başka
Başınızı yastığa rahat.
bir şey düşünmüyorum.
Tarafından bakmanın formülü
Alışverişi yapalım. Bu arada acaba kaçırır mı diye bakıyorum. Farenin kaçabileceği çok yer var ama öylesine korkmuş olmalı ki kaçmayı bile akıl edemiyor.
artı sevgi tarifler ve
Bu arada diğer kediler de çok çok ilgisiz değil.
hayata dolu tarafından bak.
İmrenerek bakıyorlar.
Sıra bize gelir mi? Biz de oynayabilir miyiz? Bunun merakını duyan biri daha var. <laughs> Bu bizim Ense. Ense hevesli oyuna katılmak istiyor. Neyse. Bugünlük burada bırakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Doritos risk masasından geriye hangi efsane ürün kalacak?